Arkadaşlar merhaba. Sizlere piyasada büyük bir düşüş öngörüyorum ve bunun için e, önceden bir uyarı mahiyetinde video çekmek istedim. Öncelikle bu piyasada beş aydır işlem yapıyorum ve teknik analize merak saldıktan sonra Bollinger Bandlarından tutun da işte Stochastic R S I A M D indikatörüne ve e, hareketli ortalamalara, işte destek dirençlere ve trend çizimlerine kadar, hatta formasyonların en detaylısına kadar e, birçok şey öğrendim. Ama sizlerin bunları kullanmasına hiç gerek yok. Büyük düşüşleri önceden çok rahatlıkla tespit edebilirsiniz. Bu beş aylık süreç içerisinde yaklaşık dört büyük mega düşüş oldu. on on iki bin bandında bir düşüşten bahsediyorum Bitcoin'de. Ve bu düşüşleri rahatlıkla önceden öngörerek pozisyonunuzu kapatıp diplerden mümkün olduğunca piramit yaparak tekrar piyasaya girmeniz en makul olandır ve size güzel para getirecektir. E, bu dört büyük düşüşten de korundum arkadaşlar. Bunları öngörebilmek için kahin olmaya gerek yok. Ee, sizlere birazdan teknik olarak da ortaya koyacağım. Bu düşüşü nasıl o-, görüyorum, nasıl ortaya, e, koydum. Şu önümüzdeki birkaç gün içinde yaşanacak mega düşüşü, otuz otuz beş binlere kadar yaşanacak olan büyük düşüşü de, e, sizlere teknik olarak ortaya koyacağım. Artık bundan sonra da insanların canının yanmasını istemiyorum. Çünkü artık piyasanın risk seviyesi çok yükseldi. E, yaklaşık Bitcoin'in piyasaya olan hükümranlığını temsil eden bu dominans değeri yetmiş dörtlerden kırk ikilere kadar indi ve artık, e, rally dediğimiz, altcoin rally dediğimiz sezonun yüzde seksen yüzde doksanını geride bıraktık ve çok az bir dilim kaldı geriye. E, ve bu saatten sonra artık hiçbir tecrübesi olmadan piyasaya dalanlar, piyasaya girenler, büyük miktarlarla oynayanlar, e, canlarının çok yanacağını bilmesini istiyorum. E, çünkü dediğim gibi çok az bir rally miktarı kaldı artık. Ondan sonra son girenler artık kitleme, tabiri caizse kitleme yoluna gidecekler. Ee, ve bir döngünün artık sonuna gelip ayı piyasasına yavaştan bir iki ay sonra girmiş olacağız, girmeye, e, başlayacağız diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, önümüzdeki birkaç gün içinde gerçekleşecek, e, bu mega düşüşten, on beş yirmi binlik neredeyse düşüşten bahsetmek istiyorum. otuz otuz beş binlere kadar bir düşüş olacak çünkü. Şu an görüyorsunuz Bitcoin'in fiyatı kırk dokuz bin. Arkadaşlar bu beş ay içinde dört büyük düşüş oldu dedim. Bunların en sonuncusu dün oldu. on on iki binlik bir düşüş oldu. Yaklaşık elli sekiz binlerden kırk beş bin dokuz yüzlere kadar bir fitil atıldı. Bunu öngörmek de çok basitti. Daha önceden öngördüm, arkadaşlarıma söyledim. Bunu açıklamak aslında şu kadar, e, şöyle söyleyeyim, basit. Ya bunun için takoz formasyonu dediğimiz bir formasyon var. Yukarı daralan takoz dediğimiz bir forma, formasyon var. Bunlardan bahsedeceğim. Aslında bunların hiçbirini bilmenize gerek yok. Ben size en basitinden trendi söyleyeceğim. Ama takoza da yeri gelmişken değinelim. Bakın yukarı yükselen takoz, kırmızı çizgiler çizmişim. Bunun giriş porsiyonu alıp çizersiniz. Kırdığı noktaya koyarsınız ve sizin hedefinize ulaşacağınız noktayı verir. Bakın burada ulaşmış. Aynısını bir küçük takozunu dün yaşadık. Resmen göstere göstere geldi dünkü düşüş. Bakın görüyorsunuz.
Giriş pozisyonuna koydum. Çıktığı yere, kırdığı yere getirip koyuyorum hedefimi ve neredeyse kırk beş bin dokuz yüzü yüzde doksan, yüzde doksan beş seviyesinde kesinlik, e, vermek suretiyle sağlamış. O yüzden bu formasyonları bilmenize gerek yok. Benim bahsedeceğim nokta, bakın burada kırmızıyla çizdiğim bu altı saatlik range'de kırmızıyla çizdiğim yukarı yükselen trendi rahatlıkla çizebiliyor olmanız arkadaşlar. Çünkü bunu çizebilmeyi öğrendikten sonra bakın elli beş binde yaklaşık piyasadan çıkacaksınız ve kırk beş bin dokuz yüze kadar olan yaklaşık on binlik düşüşten korunacaksınız. Tabi bu düşüşten sonra, e, piyasaya hangi noktadan girebilmek, bunu kestirebilmek, dibin neresi olduğu, bunları tespit etmek de çok önemli. Bunları teknik analiz çok, e, vermez. Bu biraz destek dirençlere göre işlem yapmanıza dayanır. Aşağı doğru piramit yapmak, e, ve ortalamanızı giderek düşürerek tekrar piyasaya giriş sağlamak en makul olanıdır. Sizler için tavsiye edebileceğim. Bir de şundan bahsetmek istiyorum. Bu düşüşlere senkron bir şekilde medyatik insanlar, popülaritesi olan, e, para babaları diyelim. Bazı piyasaya, e, haberler pompalıyorlar ve bu düşüşler bunlara bağlanmak isteniyor veya işte kıvılcımlar olarak gösterilmek isteniyor. Buna tam olarak, e, bir anlam verebilmiş değilim. Çünkü yani teknik analize biraz merakı olan insanlar, biraz anlayan insanlar bu işten bu düşüşleri çok rahatlıkla önceden öngörebiliyorlar, çok rahatlıkla kestirebiliyorlar. Ee, ve şuna da çok, e, aklım ermiyor. Yani piyasada o kadar çok YouTuber var ki, bu işten anlayan, teknik analiz yapan analist var ki, ekonomist var ki. Bunlar nasıl oluyor da bu düşüşlerden, e, takipçi kitlelerini haberdar edemiyorlar, onlara haber veremiyorlar. Yani gerçekten bakın bu beş ay içerisinde dört büyük mega düşüş oldu. Hepsinde de neredeyse, e, milimetresi milimetresini bildim ve pozisyonumu kapattım, piyasadan çıktım. E, dünkü düşüşte de keza öyle oldu. Bu önümüzdeki birkaç gün içinde gerçekleşecek düşüşte de muhtemelen öyle olacak. Yani bir de şundan bahsetmek istiyorum. Yani teknik analiz size yüzde yüz bir kesinlikle sonuç vermez, netice sağlamaz. yüzde yetmiş seksendir. Ama hiçbir şey bilmeden piyasaya giren tecrübesiz insanların yüzde elli elli olduğunu düşünürsek şansının, e, teknik analize biraz merak salmanız gerektiğini, neden merak salmanız gerektiğini burada rahatlıkla görebilirsiniz. Yani kısacası bu büyük düşüşleri basit bir trend çizimiyle çok rahatlıkla önceden tespit edebilirsiniz. Gelelim benim bahsettiğim mega düşüşe. Bakınız burada sarıyla çizdiğim ve range'i üç günlük olan her bir mumun üç günü temsil ettiği bu, e, ana, analiz videosunda, bu grafikte saat gece üç sularında dün gece bu kırmızı mum aşağı yönde kırarak, bu trendi aşağı yönlü kırarak kapattı. Ve de, e, bu üç günlük trendimizi aşağı yönde kırmış oldu. Bu noktadan sonra iki tane senaryo karşımıza çıkıyor. Birincisi, Böyle bir pullback'ten sonra düşüş gerçekleşecek. İkincisi ise bulunduğu pozisyondan serbest düşüş gerçekleşecek. Arkadaşlar her halükarda bu düşüş gerçekleşecek. Bu düşüş olacak. Önümüzdeki birkaç gün içinde göreceksiniz zaten. Vereceğim rakam sizlere otuz otuz beş bin bandıdır. Ee, çok önemli. Bundan sonra çekeceğim zaten videolarla da insanları korumayı e, çaba sarf edeceğim. E, çünkü gerçekten bu piyasaya tecrübe edinmeden e, giren, e, yani güzel amaçlarla, güzel niyetlerle giren, e, durumu iyi olmayan birçok insan var. Bunların e, yaralanmasını artık istemiyorum. E, okuyoruz her gün gazetelerde, televizyonlarda görüyoruz intihar olayları, onlar bunlar şunlar. Arkadaşlar çok basit yöntemle e, bu işe çözüm bulacaksınız. Bu piyasada size önerebileceğim en güzel şey stopla devam etmeniz. Bakın size iki tane senaryo söyledim. Bu iki senaryodan birincisi pullback, elli beş binlere kadar bir düzeltmeyi içerir. Ardından düşüş getirir sizlere. Birisi de direkt düşüştür. Eğer pullback yapacak, e, bir, e, grafiğimiz pullback yaparsa burada bulunduğumuz pozisyon kırk dokuz bin iki yüzler, elli beş bine kadar güzel kazanç elde etme, e, yönünde, e, bir gidişat görebiliriz. O yüzden bundan mahrum kalmamak için ve sizlerin de vebalini üzerime almamak için ben size şu an piyasadan asla çıkın demiyorum. Piyasada olmakta fayda var bu kazançtan el, e, yararlanmak için. Yalnız stopunuzu koyun arkadaşlar. Artık bugünden sonra, bu geceden sonra stopsuz durmak çok büyük risk. Çok riskli. yüzde on miktarda bir stop öngörüyorum. Stopunuzu çekin yüzde on. Ne daha fazla ne daha az. yüzde on size yeterli olacaktır. Çünkü eğer bahsettiğim düşüş buradan gerçekleşecek olursa kırk dokuz bin iki yüzlerden otuz beş bin otuzlara, otuz binlere kadar bu yaklaşık Bitcoin'in yüzde otuz yüzde kırkını düşeceği anlamına geliyor. Bu da altcoin'lerinizin yaklaşık yüzde kırk yüzde ellisinin eriyeceği anlamına geliyor. Yani arkadaşlar böyle müşkül bir duruma düşmemek istiyorsanız stoplarınızı çekmeden asla piyasada artık şu saatten sonra işlem yapmayın. Çünkü Bitcoin'in hükümranlığını ortaya koyan bu yüzdesel değer olan dominans değeri bahsettiğim üzere yetmişten yetmiş dörtten kırk ikilere kadar düştü. Artık, e, rally'nin sonundayız. Yani benim size önerebileceğim en basit şey bu trend çizimini öğrenmeniz ve düştükten sonra destek dirençlere, düzeltiyorum desteklere, e, önem vererek alımınızı yapmanız ve aşağı doğru ortalama düşürmeniz. Onun dışında bundan sonra geçireceğiniz süreçte sizlere başarı dilemekten başka bir şey gelmiyor aklıma arkadaşlar. Herkese iyi kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.